Kazım Karabekir Paşa'nın benim hükümet işlerine karışmamla ilgili düşüncesi. Efendiler, içinde bulunduğumuz günlerle ilgili işlere ve olaylara değinmişken burada küçük bir noktayı daha açıklamama izin vermenizi rica edeceğim. 8 Ekim 1919 günlü olup Kazım Karabekir Paşa'dan gelen bir telde şöyle bir düşünce ileri sürülüyordu. Temsilciler Kurulu'ndan sizinle Rauf Beyefendinin ve bu nitelikte yüksek etkin kişilerin milletvekili olduktan sonra da hiçbir zaman hükümette görev almayarak hep Millet Meclisi'ndeki grubun başında etkin durumda bulunmanızı ve hükümetin biçimi, kuruluşu ve üyelerinin değeri ve kimliği ne olursa olsun her zaman meclis içinde etkili ve denetleyici olarak kalmanızı en önemli bir başarı olayı ve uygulanması en gerekli bir karar sayarım. Bir ülkünün ve bir grubun en yüksek ve en yetenekli tanınmış büyükleri kendi çevresinden çıkıp da hükümet işine karışınca Millet Meclisi hep güçsüz kalmış ve türlü akımlar karşısında ya sürüklenmiş ya da parçalanmıştır. Yurt ve ulusun tam kurtuluşunun şiddetle söz konusu olduğu bu zamanda bilginize sunduğum yolda kesin bir karar almanızı üstün saygılarımla rica ederim. Efendiler, gerçekten Erzurum'da bulunduğum sıralarda Kazım Karabekir Paşa yüz yüze konuşmalarda da buna benzer düşünceler ortaya atmıştı. Benim de ileri sürdüğüm düşünceler şu anlamdaydı. Her şeyden önce yurtta ulusun varlığını ve iradesini göstermek ve bunu sarsılmaz bir biçimde Millet Meclisi'nde temsil etmek gereklidir. Bu da yurtta ulusal bir ülkeye bağlı güçlü bir örgüt yapmak ve mecliste bu örgüte dayanan bir grup bulundurmakla olabilir. En etkili kişilerin amacı bu olmalıdır. Oysa şimdiye değin görüldüğüne göre temel olan bu yöne önem verilmeksizin az çok kendinde değer görenler hemen hükümete geçmek isteğine ve hırsına kapılıyorlar. Böyle kimselerin kurduğu hükümetlerin dayanakları mecliste ulusal örgütlere bağlı güçlü bir grup olamayınca yalnız padişahlık ve halifelik orunu olarak kalıyor. Bu yüzden Millet Meclisi ulusal şerefi ve ulusal gücü temsil edemiyor. Ulusal istek beliremiyor ve gereği yapılamıyor. Bundan dolayı bizim için ilk ve en köklü ilke önce yurtta ulusal örgütleri kurmak, sonra da gücünü bu örgütlerden alan bir grubun başında mecliste çalışmak olmalıdır. Hükümet kurmaya ya da kurulacak herhangi bir hükümete girmeye kalkışmakta yarar yoktur. Çünkü bu nitelikte bir hükümet yurda ve ulusa hiçbir köklü hizmette bulunamadan hemen düşmeye ya da padişaha dayanarak meclise karşı ve dolayısıyla ulusa karşı bir durum almak zorunda kalacaktır ki, birincisinde kararsızlık gibi büyük bir sakınca sürüp gidecek, ikincisinde de ulusal egemenliğin yavaş yavaş yok sayılacak bir duruma getirilmesine hizmet edilmiş olacaktır.
Nitekim sizin bildiğiniz ve yapılan işlerle belli olduğu üzere biz önce yurtta ulusal örgütler kurduk. Sonra meclisi topladık. Önce meclis hükümeti yaptık, ondan sonra da hükümet yaptık. Bundan başka yeri geldikçe hükümete girilmeyeceği, yüksek görevler kabul olunmayacağı konusunda büyük ve ulusal ülküden başka hiçbir amaç gütmediğimize ve en büyük çalışma payımızın şimdiye değin olduğu gibi bundan sonra da ulusal kuvvetlerin dengesini korumaya çalışmaktan başka bir şey olmadığı üzerine ulusa karşı demeçler vermiş, bildirimler yapmıştık. Kazım Karabekir Paşa, tel yazısında Erzurum'dayken bildirdiğim düşüncelerimi ve bunlarla ilgili olan bildirimlerimizi hatırlatarak övdükten sonra, fakat bu güzel dayanç ve kararın şimdiye değin bizde görülmüş deneme ve sonuçlarına göre daha geniş kapsamlı olmasını da özellikle düşünür ve bilginize sunarım diyorlardı. Belge 140. Efendiler, Kazım Karabekir Paşa'nın bu düşünce ve önerisi yersizdi. Tel yazılarının sonunda söyledikleri gibi yurdun ve ulusun kurtuluşu söz konusu olduğu bir zamanda ve benim açıkladığım üzere daha yurtta hiçbir örgüt ve meclis yok iken ve meclis toplandığı zamanda mecliste böyle bir örgüte ve ulusal güce güvenir ülkücü bir grup varlığını gösterememişken her ne yolla olursa olsun hükümet kurmaya ya da kurulacak hükümete girmeye isteklenmek elbette doğru olamazdı. Böyle bir davranışa yurt ve ulus yararına hizmet isteğinden çok kişisel hırs ve çıkar ya da hiç olmazsa bilgisizlik damgası vurmakta yersizlik olmadığı inancındayım. Ancak efendiler, Kazım Karabekir Paşa'nın dediği gibi hükümetin biçimi, kuruluşu ve üyelerinin değeri ve kimliği ne olursa olsun mecliste kurulmuş siyasal bir grubun en sözü geçer yüksek üyelerinin her zaman meclis içinde etkili ve denetleyici kalması en önemli bir başarı olayı ve uygulanması en gerekli bir karar sayılamaz. Gerçekten ulus egemenliği ilkesine göre yönetilen uygar devletlerde kabul edilen ve geçerlikte olan temel kural, ulusun genel isteklerini en çok temsil eden ve bu isteklerin gereklerini en yüksek güç ve yetki ile yapabilecek olan siyasal grubun devlet işlerinin yönetimini üzerine alması ve bunun sorumluluğunu en yüksek önderinin omuzuna yüklemesi ilkesinden başka bir şey değildir. Aslında bu nitelikleri kazanamayan bir hükümet görev yapamaz. Meclisin güçlü grup üyeleri arasından ama birinci derecede olmayanlarından güçsüz bir hükümet kurmak ve onu partinin birinci önderlerinin yönerge ve öğütleriyle yürütmeye kalkışmak elbette doğru değildir. Bunun acıklı sonuçları öncelikle Osmanlı Devletlerinin son günlerinde görülmüştür.
İttihat ve Terakki önderlerinin elinde oyuncak olan sadrazamlardan ve onların hükümetlerinden ulusa gelen zararlar sayılamayacak kadar çok değil midir? Mecliste çoğunlukta olan partinin hükümet kurma işini azınlıkta bulunan bir karşı partiye bırakması ise hiç söz konusu olamaz. Kural ve yöntem gereğince ulusun çoğunluğunu temsil eden ve özel amacı belli olan parti hükümeti kurma sorumluluğunu üzerine alır ve kendi amaç ve ilkelerini yurtta uygular.
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun içinse öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısıyla yazmış ve 15 Ekim 1927 Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır. Meclis salonunda 63 ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur. Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur. Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği, Nuri Subaşı'nın muhteşem seslendirmesiyle hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal Gül ve Ferhan Arman.